Yine çok sevilen ama uzun zamandan beri oynamadığımız bir tura geçeceğiz. Filmin devamı turu. Bir geç uyanmalar oldu ama böyle. Filmin devamı turu. Güzel. Günaydın. Günaydın, günaydın. <laughs> Peki. Filmin devamı turunda ilk olarak Cümbüş geliyor. Cümbüş için bir çıkış noktası alacağız efendim. Çıkış noktası olarak hamama götürülmemesi gereken bir şey.
Bum.
Bu mu?
Bum.
<laughs> Evet, güzel. Mikrofon anlamındaki bu.
Tellak.
Tellak götürülmez diyorsunuz.
Paraşüt.
Paraşüt çıkış noktamız.
Evet ya.
Paraşüt çıkış noktamız arkadaşlar. Şimdi ilk olarak Cümbüş paraşüt çıkış noktasıyla bir filmi başlatacak. Sonra filmin en heyecanlı yerinde durduracağım. Sizlere soracağım hangi türde devam edelim bu filme diye. Hatırlıyorsunuz değil mi bu turu? Filmin devamı. Vallahi süperler ya. Harikalar vallahi. Peki paraşüt çıkış noktasıyla başlıyoruz. Hep beraber sayıyoruz.
Hayatım inanamıyorum. Hayatımda ilk defa bineceğim.
Süper. Ben de çok inanılmaz derecesine heyecanlıyım. Paraşüt. Bayılırım.
Paraşüt.
Evet.
İnanamıyorum. Helikopter ihtimalle paraşüt.
Sosyal aktivitenin tavanına vurduk anasını satayım.
Tavana vuralım bebeğim.
Paraşüt.
Paraşüt.
Aa. Aa, helikopter geliyor.
Aa geldi. Oo.
Aa.
Ay.
İçinden hoca çıkacak herhalde.
Oo. Ay inanmıyorum.
Kim öğretecek bize paraşütle atlamayı?
Ay saldı adam galiba şeyden.
Gençler hoş geldiniz.
Merhaba.
Ay merhaba.
Hazır mısınız?
Ha, çok heyecanlıyız.
Hayatımda ilk
Çok, çok. Ha, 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 ha.
defa kaptan görüyorum.
Sakin ol yavrum. Sakin olun.
Çok heyecanlıyım. Aa bebeğim. Ay ilk defa olacağım.
Aa, aa, aa. Olsun olsun.
Heyecanlandım.
Hiç önemli değil.
Kıyamam ben.
Heyecanlandım.
8000 fite çıkacağız.
Filmi dondurduk. Şimdi bu film hangi türde devam etsin? Evet.
İllüzyonik trajedi.
İllüzyonik trajedi. Hiç oynamadığımız bir türdü.
Duygusal
İllüzyonik trajedi diye bir tür vardır yani o türde.
İllüzyon. Hangi makamda okuyalım?
<laughs> İllüzyonik trajedi türünde devam ediyoruz.
Birden <laughs> içine girdiniz değil mi?
Aa.
Evet. Bu bir animasyon.
İnanamıyorum.
Evet. Gördünüz 8000 fitteyiz.
8000 fit.
Evet. Korkacak bir şey yok.
8000 fit.
8000 fit mi?
Evet. Evet,
Aa.
İnanamıyorum.
4000 fitte düşüyoruz. Ve paraşütlere sarılın.
Ay!
Sarıl paraşüte.
Ay çok kötü.
Sarıl, sarıl, aç.
Benim yok.
Yok mu?
Evet.
Ben yaratırım şimdi.
Hop ya.
Ve
Evet.
Dondurduk sahneyi. Hangi türde devam edelim? Evet, sen söyle bakayım.
Komedi.
Komedi. Başka? <laughs> Zaten bu komedi değil miydi ya? <laughs> Bence zaten komik bu. Evet.
Duygusal motivasyon.
Evet.
Duygusal Motivasyon, motivasyon.
Motivasyon, motivasyon.
Duygusal motivasyon dendi. Ama biz onu motivasyon olarak... Ama bence hayır. Duygusal motivasyon olarak oynayın siz bunu ya. Evet.
Bozuk konuşuyor.
Duygusal motivasyon.
Arkadaşlar paraşütümüzü kapı çubuk açık pasşıkından başlatalım mı?
Tapas tapas yapalım, bence de öyle yapalım.
O zaman sarıyı çekiyoruz, Fas'a iniyoruz.
Tamam.
<laughs> Orada motifi olacağız.
Ben hazırım pışkımasmak için.
Tamam, ben de şu taşı yapmak istedim birden.
Aşyokosuna pişitokofesi çektim.
Ne kadar duygulu bir adamsınız. Ne kadar pozitif bir adamsınız. Ne kadar... Kıyafetlerinizin motifleri ne kadar güzel.
Aha, aha 2000 fitte değişime uğradık. Aha.
Bir kuş gibi özgür hissediyorum.
2000 fitte konuşmamız düzeldi.
Evet.
Artık motivasyon bile diyebilirim.
Evet.
Evet.
Söyledin.
Motivasyon, motivasyon, motivasyon.
Bir daha söyle. Bir daha. Ay işte bu.
Evet. Duygusal motivasyon türünden, evet.
Ne?
Histolojik araştırma.
Histolojik araştırma. Çok güzel.
Histolojik.
Arabesk belgesel.
Arabesk belgesel güzel.
Sportif aksiyon.
Efendim?
Sportif aksiyon.
Sportif aksiyon.
Aksiyon.
Peki.
Romantik gerilim.
Oradan diye güldü.
O grup çok eğlendi orada. Onlar acayip eğlendi. Evet.
Kung Fu.
Kung Fu. Aa, hiç söylenmemişti daha evvel. Peki.
Abi koptu orada zaten. <laughs> Gitti o, öldün sen.
Evet.
Animasyon gerilim.
Animasyon gerilim. İlk ne söylendi ya? İlk. Histolojik. Histolojik araştırma türünde devam ediyor.
Histolojik araştırma.
Histolojik araştırma.
Histolojik araştırma. Tamam değil mi?
Oh, oh.
Anlaştık.
Steteskop tabakası bize.
Oh. Sonunda indik. Oh.
Ah.
Aa, inanmıyorum.
Ha, bu da nedir?
Aa, çok değişik.
Hislerim beni yanıltmıyorsa bu ayak izi.
Evet, bence de.
Evet.
Aa, inanmıyorum.
Histolojik olarak araştırdım.
Evet.
İrili ufaklı bir sürü taş var bir tanem. Hale bak. Şurada. Aa, bu taş çok güzel. Parıl parıl parlıyor. Vallahi mis.
Arkadaşlar,
Çok ilginç.
Hala historik döneme gel.
bu taşı alıp laboratuvara götürelim.
Kesinlikle incelenmesi gereken bir taş.
Yani hislerin bu taşı almamız gerektiğini söylüyor.
Aa, evet.
Kesinlikle.
Aa, görüyor musunuz? Şu klana bakın.
Ne?
Aa, ne kadar modern bir klan.
Ne? Klan.
Klan, evet.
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 Harika, harika.
<laughs>
Ha, aa, şunlara bakın.
Dediğinize katılıyorum hocam. Bu taşı almalı.
Evet, alalım.
Hatta arabada giderken yanımıza da alalım. Öndekilere selektör yaparız.
Oo.
Evet.
Cilalı taş devrinden kalma maşallah.
Evet, evet, cilalanmış.
Kesinlikle.
Hazır cilalanmış.
Çok ilginç, çok güzel bir.
Hisli bir taş. Bak hemen koydu kafayı.
Çok hisli, çok. Ah canım.
That's the way I like it, yeah. That's the way I like it.